Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün genel matematik e, final çalışma sorularını çözeceğiz. Ee, Burada örnek var on beş tane. Onları çözeceğiz. Şu grafik tabletimde bir sorun var. Bir saniye. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Ee, bu sorular genellikle problemlerle ilgili sorular. Evet. Hangi sayının üç katının beş eksiği bu sayının yarısına eşittir diyor. Şu kalemi ayarlayamadım. Bir saniye. Evet, şuradan geri alalım. Evet. Hangi sayının üç katının beş eksiği bu sayının yarısına eşittir diyor. Şimdi hangi sayı olarak bahsettiği için sayımızı ne olarak düşünüyoruz? Yani bilinmeyenlere biz genelde x veriyoruz. Yani bu şart değil ama genelde x, x, y, z herhangi bir şey kullanabiliriz. üç katının beş eksiği. Yani x sayısının üç katının beş eksiği nasıl yazılır? üç x eksi beş olarak yazılır. Bu sayının yarısına eşittir diyor. Bu sayı dediğimiz neydi? X. X'in yarısı nasıl ifade edilir? X bölü iki olarak ifade edilir. Şimdi karşımızda böyle bir eşitlik var. Ee, biz bu eşitlikte ne yapabiliriz? Birincisi e, payda eşitleyebiliriz. İkincisi içler dışlar çarpımı yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapalım. Bu ifadenin paydasında gizli bir 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bakın her ikisini de çarpıyorum. Dikkat edelim. altı x, üç x ile ikiyi çarptım. beş ile ikiyi çarptım. Eksi on, x ile biri çarptım. X. Buradan beş x eşittir on oluyor. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptım. E, her iki tarafı beşe böldüm. X buradan kaç çıktı? iki çıktı. Cevabımız ne oldu? iki. Şimdi bunu e, teyit edelim. E, ikinin üç katı altı. beş eksi bir. E, ikinin yarısı bir. Demek ki bulduğumuz cevap doğru. Farkları dört, toplamları on dört olan iki doğal sayının çarpımı kaçtır diye soruyor. Böyle durumlarda biz sayıları e, tahmin edebiliriz. Tek değişkenli çözüm yapabiliriz. İki değişkenli çözüm de yapabiliriz. Şimdi burada iki sayıdan bahsettiği için e, ben bu sayıları mesela farkları dört dediği için iki yolla çözeceğim. Birincisi iki değişken kullanacağım. Farkları dört. Fark ne demektir? Çıkarma işlemi. Yani x eksi y dörde eşitmiş. X artı y de on dörde eşitmiş. Bu iki ifadeyi ben taraf tarafa toplarsam iki bilinmeyenli denklem çözümü iki x eşittir on sekiz. X neye eşit olur? dokuza. Bu şekilde dokuzu bulurum. dokuz sayılardan bir tanesi. X dokuz ise y de kaç çıkar? beş. dokuz çarpı beşten cevabım ne olur?
E, kırk beş olur. E, başka türlü bunu nasıl çözebilirim? Şimdi tek değişken kullanacağım. Farkları dört. Farkları dört ise sayılardan birine x dersem diğeri bundan dört eksik ya da dört fazla olmalıdır. Diğer sayıya x artı dört ya da x eksi dört diyebilirim. X artı dört diyeyim. Yani büyük sayı bu olsun. Toplamları da on dörtmüş. Bu ikisini topluyorum. iki x artı dört eşittir on dört. iki x eşittir on. X kaç çıkıyor buradan? beş. Sayılardan biri buydu. Biri de buydu. X beş ise ikinci sayımda ne olur? dokuz olur. dokuz çarpı beşten yine neyi bulurum? kırk beşi bulurum. Yani istediğimiz yöntemi kullanabiliriz burada. Yani bu sorular basit sorular, e, temel sorular. Ama bu problem, bu tür problemleri çözmeden de denklem kurmanın mantığını e, tam olarak oturtamayız. O yüzden e, denk problemlerde karşımıza çıkacak bu tür yapıları çözümleyebilmemiz gerekir. Devam edelim. Evet, üçüncü sorumuz. Bir salonda otuz altı erkek, on kadın vardır. Bu salona kaç evli çift gelirse erkek sayısı kadın sayısının üç katı olur. Şimdi sorumuzu bir anlamaya çalışalım. E, otuz altı tane erkek, neler biliyoruz? Erkek ve kadın. Şimdi zaten önemli olan ilk başta problemin ne söylediğini anlamaktır. Diğeri hani yaptığımız işlem, özellikle problem çözümlerinde yaptığımız işlemler genelde dört işlemler, dört işlemle sınırlıdır. Yani türev almayız, integral almayız, karmaşık işlemlerimiz yoktur burada. Ee, ama burada önemli olan nedir? Yapıyı doğru bir şekilde anlamak. Bize ne vermiş? Şimdi elimizde verilerde otuz altı tane erkek var, on tane kadın var. Şimdi kaç tane evli çift gelirse kadın sayısı erkek sayısının üç katı olur. Buradaki evli çiftten evli çiftin bize sunduğu şey ne? Mesela beş tane evli çift gel- gelecek ne demektir? beş tane erkek, beş tane kadın gelecek demektir. Hatta mesela bunu deneyelim. Mesela diyelim ki bir tane evli çift geldi. Burası otuz yedi olur. Burası on bir olur. on bir otuz yedinin üç katı değildir. Bir tane daha evli çift gelse burası otuz sekiz olur. Burası on iki olur. Olmadı. Bir tane daha evli çift gelse burası otuz dokuz olur. Burası on üç olur. on üçün üç katı otuz dokuz olur. Yani demek ki kaç çift gelmesi lazım? üç çift gelmesi lazım. Yani bu, burada ne yaptığını, ne yaptığımızı anlayalım diye böyle yaptım. E, normalde bu sorular tabii ki bu şekilde çözmeyiz. Yani çözebiliriz de, yani yanlış bir yol mu? Hayır, ama yani biz e, daha genellemelerle çalışırız. Neden? Çünkü sonuçta burada cevap yirmi de olabilirdi. Ben yirmiyi teker teker deneyip bulmamam gerekiyor. Yani bulabilirim ama yani sonuçta zamanla yarışılan sınavlara giriyoruz çoğunlukla. E, böyle şeyler yapmasak daha iyi olur. Şimdi burası otuz altı, burası on. Yine değişkenlerimden yardım alacağım. Ben bu e, salona x tane çift geldiğini düşünürsem ne demektir? X tane kadın gelecek demektir. X tane de erkek gelecek demektir. Yani yeni erkek sayısı otuz altı artı x, yeni kadın sayısı da e, on artı x olacaktır. Erkek sayısının kadın sayısının üç katı olmasını istiyorum. O zaman ne diyeceğim ben burada? Erkek sayısı yani otuz altı artı x neyin üç katı olacak? Kadın sayısının. Kadın sayısı ne?
on artı x. on artı x'in üç katı dediğim için buraya bir de parantez koyuyorum. Bu işleme de özellikle dikkat etmem gerekiyor. Ne yaparım? Burada bir parantez olduğuna göre önce bu işlemi halletmem lazım. E, parantez içine dağıtıyorum. otuz altı artı x eşittir otuz artı üç x. Buradan altı eşittir iki x. X kaç çıktı? üç çıktı. Bakın bu şekilde de bulduk. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. İki arkadaştan Kaya'nın yetmiş beş bilyesi vardır. Eğer Kaya on beş bilyesini arkadaşı Çetin'e verirse ikisinin bilyeleri eşit oluyor. Çetin'in bilyelerinin sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Bir bakalım. Şimdi öncelikle söylediğini bir anlayalım. Ee, yetmiş beş bilyesi var, on bilyesini veriyor. Kim var? Elim, kişilerimizi bir yazalım. Kaya var. Bir de Çetin var. Şimdi bunun yetmiş beş bilyesi var. Şimdi bakın hiç denklem kurmadan çözeceğim. Sonra denklemlisini çözeceğim. Mesela bazı sorularda da denklem kurmamak daha iyi. Ee, on beş bilyesini verdiği için bunun kaç bilyesi oldu? altmış. Diyor ki so, ikisinin bilyeleri eşit oluyor. İkisinin bilyeleri eşit olduğuna göre demek ki bunun da altmış bilyesi oluyor. Ama ne zaman altmış bilyesi oluyor? Ee, Çetin'den on beş bilye aldığı zaman altmış bilyesi oluyor. on beş bilye al- aldığı zaman altmış bilyesi oluyorsa Çetin'in başlangıçtaki bilye sayısı nedir? E, altmıştan on beş eksiktir. altmıştan on beş çıkartırsam ne olur? kırk beş olur. Yani demek ki Çetin'in başlangıçta kaç bilyesi vardır? kırk beş bilyesi vardır. Evet. Devam ediyorum. üç arkadaş elli üç telefon jetonunu şu şekilde paylaşıyorlar. E, diğer soruya denklem kurmadım. Yani çünkü çok basitti o. Gerek yoktu. E, elli üç telefon jetonu şu şekilde paylaşıyorlar. Birinci ikinciden bir fazla. İkinci ise üçüncüden e, iki fazla jeton oluyor. Şimdi ne var elimizde? Birinci, ikinci ve üçüncü var. E, elli üç tane jeton var. Birinci, ikinciden bir fazla. Birinci, ikinciden bir fazla. İkinci de üçüncüden iki fazla jeton alıyor. Şimdi o zaman üçüncüye x diyeyim. Yani buradan en küçüğü belirlemeye çalışıyorum aslında. Yani bu şart değil. Çünkü diğer sayılarda eksili verirsiniz. Çok da problem değil ama böyle de olur. Birinci, ikinciden bir fazla. Ee, ikinci, üçüncüden iki fazla. O zaman bu kaç jeton alacak? X artı iki. Neden? Çünkü ikinci, üçüncüden iki fazla jeton alıyor diyor. Birinci de ikinciden bir fazla. Burası x artı iki ise buranın ne olması gerekir? X artı üç gelmesi gerekir. Topluyorum hepsini. Hepsinin toplamını ne yapması lazım? elli üç, yani üç x artı beş eşittir elli üç. üç x eşittir kırk sekiz. X buradan kaç çıkıyor? on altı. En az jeton olan zaten x'tir sayılar içinde. O zaman ne oluyor cevabımız? on altı oluyor.
Evet, altıncı sorumuza bakalım. üç kalem ve iki silgi beş yüz lira, iki kalem ve üç silgi dört yüz seksen lira olduğuna göre bir kalem bir silgiden kaç pahalıdır? Şimdi ben burada neyi bilmiyorum? Kalem ve silginin fiyatlarını. Kaleme K dersem üç kalem üç K lira, iki silgi iki S lira. Toplamları ne yapacak? beş yüz. Diğer taraftan iki kalem artı üç silgi ne eşit olacak? dört yüz seksene eşit olacak. Şimdi ben burada ne yapabilirim arkadaşlar? E, taraf tarafa toplaya e, pardon değişken yok değişkeni yok edebilirim. Yani x'i ya da y'yi yok edebilirim. Yani k ya da s'yi yok edebilirim. Ne yapacağım? Mesela ne yapmam lazım? Diyelim bunu iki ile çarptım, bunu eksi üç ile yap, çarptım. Bu şekilde yapabilirim ama şimdi soruda bana ne sorduğuna dikkat edersem bu problemi daha kısa sürede de çözebilirim. Ne diyor? Kalem silgiden kaç lira pahalıdır? Yani aslında neyi soruyor bize? Yanlış yere yazdım. K eksi S'yi soruyor. Şimdi ben şuna bakıyorum. Burada K eksi S'yi bulmanın doğrudan bir yolu var mı? Burayı eksiyle çarparsam üç K artı iki S eşittir beş yüz. Eksi iki K eksi üç S eşittir eksi dört yüz seksen. Bakın bunları taraf tarafa topladığım zaman burada zaten K eksi S kalıyor. Yani K eksi S de kaça eşit olmuş oluyor? yirmiye eşit olmuş oluyor. Bu şekilde de yapabilir miyiz? Evet. Yani yoksa nasıl yapacaktık? Tekrar söylüyorum. K ya da S'yi yok edecektik. İkili bir denklem çözümünden. E, bulup ikisinin de ayrı ayrı fiyatını hesaplayacaktık. Yerine yazacaktık. Ama bu tür problemleri çözerken önce soruda bize neyi sorduğuna bir bakalım. Belki de sorduğu şeyi daha kısa sürede bulmanın bir yolu vardır. Evet. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa bir öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli otururlarsa beş sıra boş kalıyor. Sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi bakın bu soruda ben neyi bilmiyorum? İki tane bilinmeyenim var. Sınıfta da hep böyle anlatıyorum. Öğrenci sayısı ve sıra sayısı. Ve sıra sayısı. Şimdi ben bunların herhangi birinden, yani sonuçta bunlar değişmeyen şeyler. Sıra sayısı da öğrenci sayısı da totalde değişmeyen şeyler, öyle söyleyelim. Ee, bunların birbirine eşitliğine yararlanacağım. Öğrenci sayısından sıra sayısına da geçebilirim. Sıra sayısından öğrenci sayısına da geçebilirim ama yıllardır çözdüğüm sorular bana şunu gösteriyor ki hani e, genelde kesirli denklemleri sevmiyoruz. E, kesirsiz olan denklemi tercih ediyoruz. Şimdi o yüzden sıralara üçerli oturuyorlar ya, başlangıçtaki sıra sayısına ben x diyorum. Başlangıçtaki sıra sayısına x dediğin zaman öğrenci sayısı ikişerli oturuyorlar, bir öğrenci ayakta kalıyor diyor. İkişerli oturuyorlarsa x tane sıra iki x tane öğrenci oturuyor. Bir öğrenci de ayakta. Yani ne olmuş oluyor burası? iki x artı bir olmuş oluyor. Diğer taraftan bakacağım şimdi. Diyor ki üçerli otururlarsa beş sıra boş kalıyor. Şimdi bunu iyi anlamak lazım. Üçerli oturuyorlar, beş sıra Boş kalıyor ya, yani kaç sıraya oturuyorlar? X eksi beş, yani sıra sayısı yine x ama x eksi beş sıraya oturuyorlar. Ee, kaçarla oturuyorlar? Üçerle. O zaman burada kaç kişi vardır? üç çarpı x eksi beş kişi vardır. Çünkü kişi sayısı ne yapmaz? Değişmez. Yani ne yapacağız o zaman? Bu da iki x artı bir de öğrenci sayısı. üç çarpı x eksi beş de öğrenci sayısı. Bunları birbirine eşitleyeceğim. iki x artı bir eşittir üç x eksi on beş. Ee, x buradan kaç çıkıyor? on altı. Şimdi bakıyorsunuz şıklar on altı yok. Neden? Çünkü hani biz bir de genelde x'i bulduğumuz zaman cevabı bulduğumuz zannederiz ama öyle değil. Buradaki x bizim neyimiz? Değiş, e, sıra sayımız. Biz öğrenci sayısını arıyoruz. Gidip yerine yazıyorum. E, iki çarpı on altı otuz iki. bir ekledim. otuz üç. Yani sınıfta kaç öğrenci varmış? otuz üç. Gerçekten buraya da yerine yazarsanız otuz üçü bulursunuz. Yani bir, bu tür sorularda cevap bulduğunuz zaman eğer fırsatınız varsa sağlamasını yapın. E, fırsatınız yoksa yapacak bir şey yok ama fırsatınız varsa sağlamasını yapabilirsiniz. Evet, buna bakalım. Bir çuval tahılın önce bir bölü dördü sonra kalanın iki bölü üçü satılıyor. Geriye yirmi kilo tahıl kalıyorsa başlangıçta ne kadar tahıl vardır diye soruyor. Şimdi bu sorular nasıl çözülür arkadaşlar? Aslında biz bu soruları ta e, ortaokulda görüyoruz sanırım. Kesir problemleri böyle kutular çiziyoruz. Yani o tür bir mantıkla da anlatacağım ama en genel mantığıyla. Şimdi burada mesela e, çuval başlangıçtaki tahıla x diyebiliriz. X dedikten sonra x'in bir bölü dördü, ondan sonra kalanını falan hesaplayabiliriz ama dediğim gibi hani biz genelde kesirleri çok sevmiyoruz. O yüzden bu tür sorularda paydalara bakıyorum. dört var, üç var. Bazen ekokunu alıyorum paydaların. Ama ekokunu almayıp çarpabiliriz de. dört kere üç on iki. on iki ya. O zaman ben başlangıçtaki tahıl miktarına arkadaşlar on iki x diyorum. İşlem kolaylı. on iki x'in bir bölü dördü. on iki x'in bir bölü dördü neye eşittir? üç x. üç x satıldı. Sonra kalanının iki bölü üçü diyor. Kalanın iki bölü üçü ne demektir? Ee, geriye ne kadar kaldı? dokuz x, çünkü üç x satılırsa geriye dokuz x kaldı. iki bölü üçü. Şununla şunu sadeleştiriyorum. üç, altı x. altı x satıldı. üç x altı x daha ne oldu? dokuz x. Şimdi dokuz x satıldığına göre e, dokuz x satıldı. O zaman üç x kaldı. üç x kaldı. Şimdi üç x kaldı ya. üç x neye eşit? Kalanın yirmi kilo olduğunu söylüyor. Yani üç x eşittir yirmiye. Şimdi üç x eşittir yirmi. Hocam x rasyonel çıkıyor. Çıksın. Problem yok. üç x yirmiye eşitse bana on iki x'in ne olduğunu soruyor. Bana on iki x lazım. Bu bunun dört katı. E, bunu da dört katını alırsam ne olur? seksen. Yani başlangıçta ne kadar tahılımız varmış? seksen tahılımız varmış. Bunu dediğim gibi kutu çizerek de çözebiliriz. Kutu çizerek nasıl çözebilirim?
Yine bir bölü dört, bir bölü üç, on iki. on ikili bir kutu çizeceğim. on ikili çizmek zorunda değilim. Yani bunu ayrı ayrı da yapabilirim ama on ikili çizeyim. bir, çok büyük oldu ama neyse. üç, dört, beş, altı. Şuradan bir silgi kullanayım. Bunun da biraz acemisiyim. Silgi falan çok ay, hepsini sildim. Neyse, önemli değil. Düzeltelim. Kalem şöyle çizelim bakalım. Şimdi burada on iki tane kutu çizdim. Yani kalemle çok düzgün yazılmıyor. O yüzden böyle yazıyorum. Ee, bir bölü dördü. Şimdi on ikinin bir bölü dördü ne yapar? dörtte biri. Yani üç parça değil mi? üç parçası satıldı. Sonra geriye kalanın, geriye kalanın iki bölü üçü satılacak. Geriye kaç parça kaldı? dokuz. dokuz parçanın iki bölü üçü. dokuz parçanın iki bölü üçü ne yapar arkadaşlar? dokuz tane parçanın iki bölü üçü. altı parça yapar. altı parça daha satıldı. Geriye üç parça kaldı. Bu üç parça yirmiye eşitse, bakın burada kaç tane üçlü var? dört tane üçlü var. seksen oluyor. Şimdi ben bunu böyle anlatmıyordum. Daha basit bir şekilde bakalım. Şimdi şu en son şeyde yani ikili kutu çizme var. Yani böyle de yapabilirsiniz ama bunu, bu iki yöntemin zaten çok bir farkı yok. Geriden gidiyorum. Şimdi iki bölü üçü satılmış ve yirmi kalmış. O zaman bir üçlü kutu çiziyorum arkadaşlar. Şöyle üçlü ikinci durum için. Üçlü kutu çizdim. Burası iki bölü üçü. Burası yirmi. Burası yirmi ise burası da yirmidir. Burası da yirmidir. Yani burası ne yapar? altmış. Ben buraya nasıl geliyorum? bir bölü dördü satıldıktan sonra. bir bölü dördü. Şimdi bir bölü dördü şöyle bir bölü dördü. Şurası satılmış. Geriye kalan iki bölü üç. Yani şu parçanın iki bölü üçü. Burada ne var? altmış. Yani demek o zaman bunların da her biri kaç oluyor? yirmi. Bunların hepsinin aynı gelmesine gerek yok. O zaman burası da yirmi oluyor. Yani başlangıçtaki tahıl miktarım kaç olmuş oldu? seksen olmuş oldu. Devam edelim. Bir okuldaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısının oranı yedi bölü üçtür. Buna göre okuldaki toplam, toplam öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kız sayısı yedi bölü erkek sayısının oranı yedi bölü üç. Yani kızlara yedi K dersem erkekler üç K olur. yedi K ile üç K'yı toplarsam on K olur. Yani e, okuldaki öğrenci sayısı ne olması lazım? on K. Buradaki on K ifadesi sonuçta kişi sayısı, yani bir buçuk kişi diye bir şey yok. Kişi sayısı bir doğal sayı olmak zorundadır. E, doğal sayı olurken de yani burada K'nın doğal sayı olması gerekir. on K e, onun katı bir sayı olması gerekiyor. Şıklara bakıyorum. Şıklarda onun katı olarak ne var? dört yüz on var. Cevabım dört yüz on. Evet, onuncu probleme bakalım. yüzde otuzu tuz olan yüz yirmi ton tuzlu suyun olduğu bir depodaki su ile yüzde kırkı tuz olan, evet, bir karışım problemi. Karışım problemleri nasıl çözüyoruz? İki yöntem kullanacağım. Birincisi kap çizerek çözeceğim. İkincisi de normal e, formüle yapacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz. yüzde otuzluk bir karışım yüz yirmi gram. Sonra yüzde kırklık bir karışım var.
Bu da seksen gram. Bunları karıştırdım. Sonuçta karıştırınca bu karışım ne oluyor? iki yüz gram. Yani hiçbir şey bir yere gitmiyor. Burası da ne oluyor? Yüzde X. Şöyle yapıyoruz. Yüzdeleri hiç işin içine katmıyorum. Çünkü hepsinde yüzde var. Artı kırk çarpı seksen eşittir iki yüz çarpı X diyorum. Burası otuz altı, seksen dört, otuz iki. Topladım. Burası ne yapar? altmış sekiz mi yapar? Şu sıfırları silelim. altmış sekizi ikiye böldüm. Kaç oluyor cevabım? otuz dört oluyor. Biz buna kap çizme yöntemi diyoruz genelde. Bu şekilde yapabiliriz. Bu yüzdeleri falan karıştırmadan oluyor. Şimdi ikinciye bakalım. yüzde otuzu tuz olan yüz yirmi ton karışım. Şimdi o zaman yüz yirmi tonun yüzde otuzu kaçtır? Şu sıfırları sadeleştiriyorum. otuz altı. Buradan otuz altı gram tuz geliyor. Diğerine bakalım. seksen çarpı kırk bölü yüz. seksenin yüzde kırkı çünkü. Yine sıfırları sadeleştirdim. Burada da otuz iki tuz geliyor. Toplam ne kadar oldu? altmış sekiz tuz oldu. Şimdi altmış sekiz tuz oldu ama tarış, e, karışım kaç gram? Toplam iki yüz gram. Yani ne diyeceğim o zaman? iki yüzde altmış sekiz tuz varsa, ay, şunu nasıl geri getireceğiz? Neyse, önemli değil. Bu altta çıkanlar ne anlayamadım ama burada ekran paylaşımı yaptım. PowerPoint'imi açayım. Evet. iki yüzde altmış sekiz ise alt yazayım açtım. Ne yaptım ya? Yüzde kaç olur? otuz dört olur. Bu şekilde de aynı cevabı ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Evet. Devam edelim. Evet, bazı problemler yaşadım ama anlayamadım ne olduğunu. Videoyu da burada kapatmak istemiyorum. Sonuçlandırmak istiyorum. Evet, devam edelim. on birinci sorudayız. yetmiş gram suyun olduğu bir bardağa on sekiz gram şeker ilave ediliyor. Şekerli suyun yüzde kaçı sudur? Yüzde kaçı sudur diyor. Dikkat edin. Genelde burada şekerleri sorar ama şekeri sorar. Yani daha doğrusu maddeyi sorar ama burada suyu soruyor. Buna dikkat. Şimdi biz burada toplam madde miktarına bakıyorum. yetmiş iki ile on sekizi toplayınca kaç yapıyor? doksan. Yani doksan gram karışımda yetmiş iki gram su var. doksan gram karışımda yetmiş iki gram su varsa yüzde kaç su vardır diyeceğim. Oran orantıyla rahat bir şekilde yapabilirim. doksan çarpı x Eşittir yüz çarpı yetmiş iki. Şimdi ben bu büyük çarpma işlemlerini yapmadan önce ne yaparım önce? Sadeleştirmemi yaparım. Bununla bu sıfırı silebilirim. dokuz ile yetmiş ikiyi sadeleştirebilirim. sekiz. on ile sekizi çarptım. seksen. Yani kaç grammış? yüzde sekseni suymuş. Ee, burada da tekrar söylüyorum. Hani suyu mu, şekeri mi, tuzu mu artık neyi soruyorsa buna dikkat etmek gerekiyor. Evet, buna bakalım. Şeker oranı yüzde altmış olan yetmiş litre, litrelik şekerli su karışımına otuz litre şeker ilave edilirse yeni karışımın yüzde kaçı şeker olur? Önce birinci karışımdaki şeker miktarını bulalım. yetmiş litre, yüzde altmışı şeker. Sıfırları sadeleştirdim. kırk iki şeker zaten var. otuz daha şeker ilave ettim. Ne oldu? yetmiş iki şeker oldu. Şimdi ne lazım bize bir de? Karışım kaç gram? Karışım yetmiş litreydi. yüz, şey otuz daha geldi. yetmiş artı otuz eşittir yüz. Yani yüz gram karışımda, yüz litre karışımda yetmiş litre e, şeker varmış. Burada bir çevirme işlemi yapmamıza gerek yok. Neden? Çünkü zaten e, karışımın tamamı yüz gram olduğu için, yüz litre olduğu için bir çevirmeye gerek yok. Mesela az önce doksandı bir önceki soruda. doksanda yetmiş iki ise yüzde kaçtır dedik ama burada böyle bir işleme gerek yok. Evet, devam edelim. dört yüz gram karpuzun önce iki bölü beşi sonra bir bölü sekizi satılıyor. Geriye ne kadar karpuz kalmıştır diyor. Karpuz. Yani biraz yazamamışım bunları ama neyse. Karpuz kalmıştır diyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela az önceki çözdüğümüz soruda kalanını diyordu. Burada kalanı demiyor. Zaten başlangıçtaki şey de vermiş. Yani çok kolay bir şekilde hesaplayacağız. Yani ne yapacağım aslında ben? dört yüzün iki bölü beşini hesaplayacağım önce. Hesaplayalım bakalım dört yüzün iki bölü beşini. Evet, dört yüzün iki bölü beşi. Şunu beş ile bunu sadeleştirelim. seksen oluyor değil mi? seksen ile ikiyi çarptım. yüz altmış, seksen beş, kırk. Sonra bir bölü sekizi, dört yüzün bir bölü sekizini hesaplayalım. Yani dört yüzü sekize böleceğim. Bu da ne oluyor? elli. yüz altmış, elli daha iki yüz on. Ama dikkat edelim. Şıklarda iki yüz on var mı? Yok Allah'tan. Ee, iki yüz on bizim cevabımız değil. Neden iki yüz on bizim cevabımız değil? Çünkü bize geriye ne kadar karpuz kaldığını soruyor. Bu satılan karpuz. dört yüzden iki yüz onu çıkartırsak geriye ne kalır? yüz doksan kalır. Yani kalan karpuz miktarı yüz doksan oldu. Bir çiftlikteki tavuk sayısı her ay yüzde on artıyor. Bu çiftlikte yüz tavuk varsa iki ay sonra kaç tavuk olur? Şimdi yüz tavuk varmış birinci ay. Birinci ay yüz. Ee, birinci ayın sonunda ne olacak? yüz çarpı yüzde on, yüz on tavuk. İkinci ay ne olacak? yüz onun yüzde onunu hesaplayacağız. Ee, yani bunu yanlış hesap, yani şurayı biraz hızlı yaptım, anlaşılmamış olabilir. Ee, yüzün yüzde onunu hesapladım. on oluyor. onla yüzü topladığım için yüz on oldu. yüzün yüzde onu yüz on çıkmıyor. Bunu karıştırmayalım. yüz tavuk vardı. Sonra on tavuk daha eklendi. yüz on tavuk oldu. Sonra yüz on tavuğun e, yüzde onunu hesapladım. Bu da on bir tavuk.
Tavuk. Yani yüz onun üstüne on bir tavuk daha gelecek. Bu da ne olacak? yüz yirmi bir tavuk olacak. Bir sınıfın yüzde kırk erkektir. Bu sınıftaki kızların yüzde otuzu gözlüklü ise gözlüksüz kızlar sınıfı yüzde kaçıdır? Şimdi sınıf e, yüzde problemleri çözerken de e, sınıf mevcuduna ben yüz kişi diyebilirim. yüz kişi dediğim zaman yüzde hesaplamam çok kolay olur. O zaman yüzde kırk erkekse sınıfta kırk tane erkek vardır. altmış tane kız vardır. Diyor ki kızların yüzde otuzu gözlüklü. Yani altmışın yüzde otuzunu hesaplayacağım. altmışın yüzde otuzu on sekiz yapıyor. on sekiz gözlüklü kız var. on sekiz gözlüklü kız varsa altmıştan on sekiz çıkartırım. kırk iki gözlüksüz kız vardır. Gözlüksüz kızlar sınıfın yüzde kaçıdır diyor. O da ne olur? Yüzde kırk ikisi olur. Evet, bu sorularla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Ee, bir kısa bir tekrar yapmaya çalıştık bütün e, vize konularıyla alakalı. Ee, diğer videolara da e, bakabilirsiniz. Konu anlatımı olan videolara. Kolay gelsin.